Aday adaylıkları açıklanıyor. Yerel seçim yaklaştıkça en hareketli illerden bir tanesi de İzmir. Ee, İzmir'in ilçelerinde ve büyük şehirde her partinin adayı merak ediliyor tabii. Bu yerel seçimin yaklaşması sebebiyle konu ve mevzu, gündem sürekli aday adaylarının etrafında dönse de bir taraftan da İzmir Büyükşehir Belediyesi hizmetlerini bir bir hayata geçiriyor. Başkan Tunç Soyer dört önemli açıklama, yatırım açıklaması yaptı sosyal medya hesabından. Söz verdik, sözlerimizi bir bir tutuyoruz, işte bitiyorlar dedi. İlk açıklaması Çiğli tramvayıyla alakalıydı. Ee, Karşıyaka ve Çiğli tra- trafiğini oldukça da rahatlatacak, nefes aldıracak ve e, yoğun bir de yolcu kapasitesine hitap edecek Çiğli tramvayı. Başkan müjde verdi sosyal medya hesabından yayınladığı kısa bir videoyla. on dört Şubat'ta Sevgililer Günü'nde e, herkes sevdi attı. Sünger Kent İzmir projesine yeni halkalar ekliyor. İkinci açıkladığı proje Başkan Tunç Soyer'in bu proje kapsamında Türkiye'de ilk kez Sünger Otopark adı verilen proje Gaziemir'de hayata geçirildi. Başkan da e, çalışmayı yerinde inceledi. Uygulamayla yağmur suyunu biriktirip tekrar kullanmayı hedefliyoruz dedi başkan. Sadece bu alanda yılda altı bin metreküp su tasarrufu sağlayacağız. Bu da üç olimpik havuza eşit. Yani suyun her damlasının İzmir'de kıymeti, kıymetini biliyoruz dedi.
Parkımızı yağmurları toplayacak şekilde yaptığımızda bu kentin beş yıl içerisindeki yağmur suyu akışını yüzde yetmiş azaltabiliyoruz.
Hı hı.
Biz bir çalışma yaptık. Dedik ki bu yağmur sularını ayrıştırıyoruz.
Evet.
Sokakları da ayrıştırırsak ne kadar bütçe ayırmamız gerekiyor? Bugün güncel rakamı kırk iki milyar başkan. kırk iki milyar para harcamamız gerekiyor. Ama biz bu sistemde kenti sünger kent haline geçirip sünger alanları yaparsak yirmi beşte biri başkan.
Türkiye'nin ilk sünger otoparkına hoş geldiniz. Bu otoparkın diğer Türkiye'deki bütün otoparklardan farkı suyu zemin altında toplayıp biriktirme imkanı veriyor. Dolayısıyla da yağmur suyu kanallarına gidip zayi olan suyu bu otoparkta zayi etmiyoruz.
Sadece bu otoparkta başkanım e, yılda ortalama altı bin metreküp.
Yani Böylece müthiş bir tasarrufu sadece şu otoparkta, evet, altı bin metreküp dediğiniz üç olimpik havuz.
Üç olimpik havuz başkanım.
Türkiye'de yepyeni bir konsept, yepyeni bir tasarım ve yepyeni bir uygulama başlattık. İklim krizinin en önemli sorunlarından biri olan kuraklıkla başa çıkmak için önce yağmur suyunu tasarruf etmeyi, yağmur suyunu korumayı ve tekrar kullanmayı hayata geçirmiş oluyoruz.
Ee, biz bu su baskınlarını önlemek için bu kentin geçirimsiz yüzeyleri, yani betonla kaplanmış caddeleri, sokakları, otoparkları gibi tüm geçimsiz yüzeylerini geçimli hale getirmek için su döngüsüyle bir yeşil dönüşüme tabi tutuyoruz. Yaptığımız proje kısaca
Şimdi tabii Başkan Soyer'in açıkladığı projelerden bir tanesi de Kemeraltı. Kemeraltı her yağmurda sele teslim oluyordu. Yıllardır bu haberleri ekranlarda izliyorsunuz. Gerek bizde, gerekse ulusal medyada, diğer medya kuruluşlarında en ufak bir yağmurda, bir sağanakta, ani bastıran bir yağmurda, mevsim normallerinin üzerinde düşen yağmurlarda Kemeraltı sele dönüyor. İşte bunun için tarihin en büyük yatırımlarından birini yapıyoruz demişti Başkan Soyer. Artık Kemeraltı'nda bu sel haberleri tarihe kavuşacak. Anladığımız bu Başkan Soyer'in açıklamasından. Tarihi Kemeraltı Çarşısı altyapı çalışmalarını günlük işleyişi bozmamak adına gece sürdürüyoruz dedi. Bir taraftan da gündüzki alışverişi ve işleyişi bozmamak gerekiyor diyor başkan. Bu yüzden gece sürdürüyoruz. Yapımı tamamlanan sokaklarda taşkın yaşanmaması doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Esnaf kardeşlerimize de sesleniyorum diyor. Biliyorum çok sıkıntı çektiniz ama emin olun çok az kaldı. Gelecek elli yılınızı kurtaracak bu çalışma herkesin yüzünü güldürecek dedi.
yirmi üç yıldır bu sokaktayım. Daha önce altyapı ile ilgili sorunlarımız vardı. Altyapı çalışmaları başladığında biraz sancılı geçti süreç. Ama yapıldıktan sonra sokakta hiçbir su sıkıntısı yaşamıyoruz. Diğer sokaklarda bittiğinde bizim gibi herkesin memnun olacağını düşünüyorum.
Yağmurlarda, böyle fırtınalarda, sel baskınlarında Kemeraltı'na tek bir insan bile inmiyor. Tabii bunların inmemesi demek bizim mağduriyetimiz demektir. Şu yapılan çalışmalardan sonra gayet e, Kemeraltı olarak hepimiz esnaf olarak çok memnunuz. Proje şu anda hepimiz görüyoruz. Bu sabır işi. Yani sabır işi. Bekliyoruz. Güzel şeyler oluyor. O yüzden biz şu anda çok mutluyuz abi.
Valla biz buraya yapılmadan önce devamlı su basıyordu. Dükkanlar, otoparkı su basıyordu. Şu anda bir hafta on gündür yağmur yağıyor. Her şey normal yani. Hiç çizme bile giymeden geziyoruz yani.
Geçmişte altyapı sorunu çoktu. Şimdi gayet güzel oldu. Yani akıntı falan hepsi gidiyor. Eskiden tıkanırdı, buralar su olurdu. Başkanımıza teşekkür ederiz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi çatısı altında bir, e, kurulan bir halk konut projesi vardı biliyorsunuz. İşte o konuda da bir açıklama yaptı Başkan Tunç Soyer sosyal medya hesabında. Ee, ilk etap konutlar Mart ayında teslim edilmeye başlanacak dedi. Dep- ağır bir deprem bilançomuz vardı biliyorsunuz. Yaklaşık üç yıl oldu. Yüzlerce de canımızı kaybettik. İşte o depremzede vatandaşlarımıza verilecek konutlar. İzmir Büyükşehir Belediyesi çatısı altında İzbeton, Egeşehir ve Bayraklı Belediyesi güç birliği yapmıştı. Ve o halk konutlar Mart ayında teslim olacak. İlk konutlar, teslim olacak konutları da hak sahiplerine dolaştırmışlar efendim. Nasıl yapıldığını, neler taleplerinin ekstra neler olduğunu da dolaştırmışlar. Başkan da sosyal medyasında paylaşmış. Umuyorum tüm depremzedelerin hayatlarından sağlık, huzur eksik olmaz diyerek.
Arkadaşlar burada mısınız? Selamünaleyküm.
Merhaba Mustafa Bey, aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sağ hoş.
Buyurun.
Şöyle bir inşaat içine bir girip bakalım. Bir birinci, ikinci kata bakalım. Burası salon oluyor. İyi, güzel. Bayağı salon iyi. Aşağı yukarı bir yirmi beş metrekare falan vardır rahatlıkla.
Geniş, kullanışlı. Evet. Üst kattan bitire bitire aşağı iniyoruz.
E, mutfak da iyi ya.
Burada gayet geniş bir alan, kullanışlı bir alan.
Güzelmiş mutfak büyük. Bana mutfak anlattıkları gibi küçük falan değil ama küçük değil ya, yeterli.
Gayet, gayet.
Evet arkadaşlar, sizi yoracağız. Denetlemek kolay değil. İnşallah bu herhalde hayalimizdeki evleri yani aynısına hayalimizdeki eve kavuşacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Sağ olun. Çok güzel, çok harika evler olmuş. Tunç Soyer Bey bu ekiple çalıştığı sürece başaramayacağı bir şey yoktur. Çok e, iyi, çok kaliteli ve çok dürüst çalışan arkadaşlar vardır. Depremzede olduğumuz için de bayağı destek onlar da özellikle emsalı bize verdikleri için, emsal olmamış olsaydı zaten biz bu işi hiç yapamazdık. Hiç altına kalkamazdık. İnşallah on beş on altı Mart'ta açılışımız var. Açılışı yapacağız. Anahtar teslimi. Dilber Apartmanı adına herkese çok çok teşekkür ederim.